Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Fahriye Evcen'den en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Fahriye Evcen Çalıkuşu, Yaprak Dökümü ve birçok dizilerde ve filmlerde rol almıştı ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Fahriye Evcen'in en güzel ve en sempatik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.